Dilara ne yapıyorsun sen ya?
Ay ne yapacağım kızlar, ders yapıyorum. Ay o kadar heyecanlıyım ki anlatamam yani. Dün sabaha kadar ders yaptım.
Neden yaptığını sorabilir miyim?
Ay neden olacak kızlar, sınav var.
Dilara'cığım, IQ ayakkabı numarasından küçük arkadaşım.
Senenin ilk dersinde ne sınavından bahsettin sorabilir miyim?
Heh, işte kızlar işin püf noktası da burası zaten. Hocalar bizden bunu düşünmemizi bekliyorlar. Hani güya bizi faka bastıracaklar ama yok ya, ben yer miyim? Aa, yemem. O yüzden 3 gün 3 gecedir ders yapıyorum ben. Bütün kitabı yuttum yani. Hani.
Dilara, canım keşke kitabı sahiden yutmayı deneyip boğulsaydın da biz de senden kurtulsaydık.
Canım çok tatlısın ya, sevgili Pıtırcığım.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Selin, Leyla size de günaydın.
Günaydın hocam.
Selin'cim neden ayağa kalkmıyorsun?
Evet Leyla, neden kalkmadınız?
Biz böyle iyiyiz.
Artık Selin.
Selin?
Pardon, elimden kaçtı hocam.
Tabii bütün bunların yanında değerli yeni müdüremiz Almula Hanım'ın isteği doğrultusunda İngiliz edebiyatından, özellikle de William Shakespeare'den örnekler işleyeceğiz.
Hocam, Romeo ve Juliet oynarsak ben Juliet olabilir miyim? Tabii Ozan da Romeo.
Bunu o zaman düşünürüz Kıvılcım.
Hocam ya peki o Hamlet'in elindeki kuru kafa var ya, ben ağlayayım mı? Ben onu çok benimsiyorum da. Çok böyle.
Olur tabii Dilara. Gerçi o kafatasında senden daha çok beyin vardır.
Selin, Leyla, çocuklar ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Müzik dinliyoruz hocam.
Ya evet, bir sorun yok değil mi?
Selin'cim ne yapıyorsunuz?
Leyla neden böyle yapıyorsunuz?
Ya kızlar ne dinliyorsunuz? 400 falan mı? Ben de dinleyeyim mi?
Kızlar bir sorununuz mu var?
Tek sorunumuz bu dersin çok sıkıcı olması.
Evet, yani bunu da müzik dinleyerek geçiriyoruz hocam.
Bu kadarı da fazla. Açıkçası beni büyük hayal kırıklığına uğrattınız. Derhal velinizi okula çağırmanızı istiyorum.
Çok.
Bir de utanmadan seviniyorlar. Ne oldu bu kızlara böyle anlamıyorum.